Merhaba, ben Kevser Sarı, Gümüşhane Şiran Yunus Emre Ortaokulu e, öğrencisiyim, altıncı sınıfa gidiyorum.
Merhaba, ben Ecrin Üçüncü, Yunus Emre e, Yunus Emre Ortaokulu öğrencisiyim. altıncı sınıfa giriyorum, gidiyorum.
Merhaba, ben Esma Özdemir. Gümüşhane Şiran Orta, Yunus Emre Ortaokulu Okulu'na gidiyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim.
Projemizin ismi Bağlama Öğreniyorum.
Bağlama öğreniyorum.
Ee, bu projede e, L E D diyot, jumper kablo ve Arduino kullanacağız.
E, şöyle olacak, bağlamayı öğrenmek herkes ister. E, ama bağlamayı bazı insanlar bağlama yani evet zorlanıyorlar, meşakkatli bir iş.
Çok zor öğrenirler.
E, en çok da nota yerlerini öğrenmekte zorlanıyor insanlar.
Evet.
E, bu yüzden de e, böyle bir proje geliştirdik.
İçinde olan e, içinde olan ihtiyaçlarla beraber e, bizim basacağımız notada ışık yanacak, led yanacak yani.
E, bağlamanın sapı olarak led lambalar, e, led diyotlar takılacak. E, sonra jumper lam, e, şeyle evet de e, ş, e, gövdesine Arduino ta, e, takılacak.
Jumper kablolar sayesinde türküler daha kolay çalınabilecek.
Arduino'nun içine e, bazı parçalar indirecek. E, Arduino'na bir de kodlar, yani bazı özel kodlar yapacağız. E, bu kodlar e, parçanın oluş yani sırasını, nasıl, süresini e, falan onları e, ayarlayacak.
Oluşum
Ve bu e, bağlamayla led lambalar arasında kablolarla yapacağız. E, işte e,
Türküye göre L E D lambalar yanıp
evet.
Bu sayede daha kolay öğrenecekler.
sönecek nota yerlerinde.